Şahika Ercümen, tabii ki serbest dalış milli sporcumuz, gururumuz, medai iftiharımız ve Aslı Karcıoğlu, önder ressam ve yazar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz?
Çok iyiyim şimdi. Şahika, canım, nasılsın?
<chuckles> Merhaba tekrar. İyiyim. Yani yeni sezon başlıyor, yeni heyecanlar.
Ay Şahika, gene bizi böyle mutluluktan mutluluğa sürükleyeceksin. Artık şeydir ya, bazı insanlardan eminsindir. Zaten başaracaktır <laughs> ve zaten ay şu şeyimi de alayım da bir şey olmasın, bayılıyorum bu deniz kabıma. Hem sen de varsın hazır, şöyle ortada dursun.
Evet. Çok güzelmiş.
O kadar eminiz ki senden ve yapacağın başarılardan. Biz o günün gelmesini ve mutlulukla sana böyle dualar edip başarını paylaşacağımız o günleri bekliyoruz tabii. Geçtiğimiz yakın bir zamanda Gazhane'de denk geldik sevgili Cem Güventürk'ün sergisinde.
Evet.
Ama ben seni tanıyamadım. Çünkü yeni bir operasyon geçirdin.
Doğru.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Anlatır mısın?
Aslında benim her zaman ertelediğim, çünkü biliyorsunuz yarışma sezonu neredeyse biter bitmez diğer sezon başlıyor. Arada çok kısa bir dinlenme arası var ve o da kendinize, ailenize anca yetiyor ve benim sürekli ertelediğim bu alerjimden de dolayı şişen burun etlerim, deviyasyonum.
Evet.
Çocukluğumda ben takım sporu yapıyordum aslında ve çok darbe alıyordum sualtı rugby'si ve sualtı hokeyinde.
Oy.
Ama aileme de çok tabii söylemiyordum, beni yoksa antrenmana göndermezler diye. Hep bir yamukluk, bir tek tarafta zorlanma. Bir de en çok beni heyecanlandıran, ya ben 100 metreye dalabiliyorum ama 90 metreden sonra tek kulağım çok zor eşitleniyor. Yani tek kulağımda ağrı oluyor, hava daha zor gidiyor o kulağa. Diğer kulağım gayet rahat, hiçbir sorun yok. Yani neden tek kulak falan diye düşündük. Acaba bu deviyasyonun bir etkisi olur mu, ne olur? Ve benim hep bu ertelediğim, kendi sağlığım, doğru nefes almam için de ertelediğim ameliyatı teknolojinin de gelişmesiyle belki 15 sene önce, 20 sene önce cesaret edemiyordum. Ama çok da yakın bir aile dostumuz, ona çok güveniyorum, Yakup Hoca'ya. Onun beni böyle motive etmesiyle ya tamam dedim, ona güvenerek burnumdan o toparlama ameliyatını yaptık. Şu anda da tabii benim de korkularım oldu, bu bir risk her şeyden önce.
Evet. Mesleğin adına çok büyük bir risk.
Öyle ama daha iyi olması için yapıldığından dolayı bir korkum ama tabii var.
Doğru.
Yani hep iyi için yapılıyor böyle şeyler ama bir sporcu sakatlandığında o kasla ilgili bir ameliyat oluyor ama kötü de gidebilir işler.
Ben tabii heyecandan böyle bir ay içinde ne olacak ne bitecek ilk dalışı denemesini yaptım.
Yaptın mı ameliyattan sonra?
Yaptım. Evet, ameliyattan bir ay sonra.
Sen ne kadınsın ya.
<chuckles> Çok çok merak ediyordum çünkü bu sezonu ya evde yatarak mı geçireceğim?
Nasıl geçti? Haklısın.
Ya iyi hissediyorum ama planlamam da lazım bir şekilde, bilmem lazım.
Ha. Kaç metreye daldın?
Ben gittim 40 metreye bir dalış yaptım. Bu bir, yani sadece onu anlamama yetecek bir dalıştı.
Tamam.
Ve her şey çok yolunda gitti.
Bin şükür.
Hani biraz önce söyledin ya, biz eminiz senden. Ama benim belki değiştirebileceğim şeyler ve daha iyi olabileceğim durumlar var. O yüzden biraz bunları ben de bakalım hani gerçekten burnum açılırsa daha iyi eşitleyebilecek miyim de bu sene göreceğiz.
Vay anasını, daha büyük rekorlar bizi bekliyor ben şu anda.
Daha çok yeni bu arada. Yani hala ben hissediyorum böyle bir kendimde bir şişlik, zorluk.
Evet. Evet, şişlik. Hı hı. Ödem.
Ama inşallah o ödemler azalacak, inecek ve yeni rekorlar gelecek diye hissediyorum.
40 metreye dalıyor. Ben bir metreye dalamıyorum burnumu kapatıp. Yani hakikaten böyle her denize girdiğimde ve böyle bir metreye hadi dalalım diyor çocuklar.
Kesinlikle.
Ya, hiç mümkün değil. Her seferinde böyle yapıyorum, Şahika nasıl yapıyorsun diye burnumu kapatıyorum. Her seferinde kulaklarını çınlatıyorum yani.
Çok çınlıyordur kulağın eminim şeyden.
Muhtemelen. Evet. Evet.
Senin de çınlıyordur yani basınçtan.
Evet. Aynen.
Onun çok küçük bir hareketi var aslında. Burada bizi izleyenlere de söylemek lazım. Çünkü bana en çok gelen soru, dalarken kulağın ağrımıyor mu?
Evet.
Bir şey yapmazsam tabii ağrıyacak. Bu benim hani anatomik böyle bir üst düzey yeteneğim falan değil. Tam tersi. Yapmamız gereken elimizle burnumuzu kapatıyoruz ve burnumuzdan hava çıkartmaya çalışıyoruz. O hava çıkamadığında, evet,
Burnumuzdan.
Burnumuzdan mı kulağımızdan değil, değil mi? Ha,
Burnumuzdan.
kulağım şöyle oluyor, elimizle burnumuzu kapattığımızda burnumuzdan çıkamayan hava
burnumuzdan. Kulaktan çünkü gelir.
Oh, kulağım tıkandı.
kulaklara gidiyor. Kulağa gidiyor ve o kulağa basınca karşı eşitliyor. Tek yapmaları gereken bu aslında.
Aa, tabii ama
Bir boyuta kadar.
Uçaklarda da yaptırırlar.
Doğru. Aynen öyle.
şimdi seni şahane bir yolculuğa çıkartabilir miyim? Kitabı alabilir miyim?
Ve buyurun.
Çok teşekkür ederim. Aslı hoş geldin.
Hoş bulduk Ceyda Hanım.
Nasılsın? Ceyda de bana. Benim hayatımdasın 10 aydır, senin haberin yok ama benim de senden haberim yok. Şu an olacak iş değil. Bugün çok acayip şeyler yaşattın yine bana. Bu kitabı kitapçıda, sadece kitap satan bir kitapçıda gördüm. Başka da hiçbir yerde görmedim. Yok.
Yok, gerçekten ben seçerek kitap dağıtımı yaptırmadım. Çünkü benim için çok özel bir kitap ve ben inanıyorum ki bu kitap gerçekten ulaşması gereken kişilere ulaşacak. O yüzden kendim seçtim, dağıtıma vermedim.
Ürettiğin bir eserin, çünkü bu başlı başına her sayfasında bir sanat eseri olan bir kitap, okuyucuna ve hedeflediğin kitleye nereden ulaştığını tercih etme özgürlüğüne sahipsin.
Evet.
Bu bir yolculuk.
İçinize, kalbinize, ta derinlerinize uzanan, tüm duyularınızı uyandıran, müzikleriyle kalplerinize dokunan, resimleriyle kucaklayan, hikayeleriyle konuşan, baş ucunuzdan asla ayırmak istemeyeceğiniz, sizi kendinize çağıran masalsı bir yolculuk. Yola çıkmaya hazır mısınız yazan bu kitabı aldığımdan beri 10 aydır bu kitapta yolculuktayım. Ve hemen kartları göstereceğim sana. Ne yapacağımızı anlatıyorum. Sen şimdi içinden bir niyet, bir cümle, cevap aradığın bir şeyi söyleyeceksin. Ben buradaki kitapçığını alacağım önce.
Evet, aslında ben daha çok şöyle yapıyorum.
Hadi anlat.
Aslında burada yaşamımızda hepimiz bizi zorlayan olaylarla karşılaşabiliyoruz.
Hep.
Ve o olaylar aslında hep bizimle ilgili oluyor.
Evet.
Dışarıda hiç kimse yok. Aslında her şey bizi bize anlatıyor. Genellikle ben bunu her gün kendimde bugün neyi çalışırsam, neyi görürsem bir daha bu olay benim karşıma tekrar gelmez ve kendimi daha üst bir bilinç seviyesine taşıyabilirim niyetiyle ve çalışmak üzere, yani kendimiz üzerine düzenli alıştırmalar yapma alışkanlığı kazanmak ve kılavuzu da daha sonra orada çünkü çalışmalar gelecek.
Sen öyle bir yerden yapıyorsun.
Biraz sonra belki yaparız.
Tamam.
O çalışmalarla da aslında kitabın adı Siz Hiç Kendinizle Buluştunuz Mu? Kişiyi orada adım adım isterseniz yaparken anlatabilirim.
Tamam. Ben genel olarak şöyle yapıyorum. Bugün en yoğun hissettiğim duygu bana ne anlatmaya çalışıyor diyorum. Ben bu soruyu soruyorum her gün kartı çekerken. Dolayısıyla buyurunuz.
Zaten hiçbir kuralı yok.
Bir tane
Kesinlikle.
Evet, çek.
çekiyorum o zaman. Bir niyet tutarak, bir şey düşünerek
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
çektim. Açıyorum.
Ne çıktı?
Kendinle buluşma zamanı, iç sohbetini zenginleştir.
İç sohbetin zenginleşti. Kaç sayısı?
11.
11.
11.
11'i kılavuzda buluyoruz.
Kartın üstünde yazan 11.
İlk başta o mesajın ne dediğini ilk paragraf anlatıyor.
Aslında biraz anladım bile. <laughs> Çünkü böyle bir mesaja çok ihtiyacım vardı.
Evet. Şimdi her kartta şahane bir tabii sanat eseri var. Kendimize ayırdığımız anlar altın zamanlar. İçimizdeki düğümleri çözmek ve yaşam amacımızı bulmak için kendi başınalığımız çok değerli. Kendine verdiğin değeri geliştirmek için neler yapıyorsun?
Burası Ceyda Hanımcığım çok sözünüzü kestim.
Aa, lütfen kes, sen yaptın bunları.
Estağfurullah.
Kesmen için yapıyorum.
Burada bir koyu renkte yazılmış bir soru bölümü geliyor. Bu soru bölümü aslında bizim günlük hayatta kendimize cevap vermekten kaçındığımız, yüzleşmek istemediğimiz. Çünkü yüzleşirsek bir yarayı kanatacağız ve o yarayı aslında kanattığımız yerden iyileşmeye başlıyoruz.
Ve bu sorulara duygu defteri tutarak cevap verdiğinizde, duygularımız üzerine olduğu için sorular soyut sorular. Siz o duyguyu yazdığınız zaman somut hale getiriyorsunuz ve somut hale geldiği zaman da duygunla arana bir mesafe koyuyorsun. Artık o duygu sana ait olmuyor ve onu bilinçli bir gözlemle tıpkı elinde bir top tutar gibi artık somut hale geldiği için kendin gözlemleyerek onu istediğin yöne yönlendirebiliyorsun. Ve o yüzden bunlara duygu defteri farkında olmuş oluyorsun.
Farkında olmuş oluyorsun.
Onu görünür kılıyorsun aslında yazdığınız zaman.
Evet, aynen öyle.
Yazmanın şifalandıran da bir etkisi var. Bir de bugün verdiğiniz cevapla yarın aynı kartı seçtiğinizde cevaplarınızın nasıl başkalaştığınıza, kendinizin nasıl dönüştüğüne ve başka bir bilinç seviyesinden cevap verdiğinize şahitlik ediyorsunuz. O yüzden yazmayı çok önemsiyorum. Buyurun lütfen.
Bu sorulardan sonra kalbin fısıldadıkları bölümü var. Senin için şu geliyor. Aradığın bütün cevaplar sende. En sıkı bağları kendinle kur. Sonra niyet bölümü geliyor. Kendine bir niyette bulunmanı tavsiye ediyor. İlk kitapçık. Sonra da diyor ki sayfa 35'e git. Sayfa 35'e git dediği yer ana kitap.
O da ana kitap, ana kitap.
Burada kartındaki resmin büyüğü var.
Bir de niyet bölümünün altında her şey için, her kart için bir egzersiz var. Çünkü zihinsel olarak yaptığımız bütün o ana kadar olan çalışmaları bedenimize tanıtıyoruz o egzersizlerle. Çünkü bedenimizin, yani eyleme geçmediğimiz hiçbir şey zihnimizde kök salmıyor. O yüzden hani hepsi bilinçli olarak oraya kondu. O egzersizi yaptıktan sonra ana kitaba geçiyoruz.
Şimdi her sayfada senin sayfan bu zaten doğal olarak.
Hı hı.
Şimdi çalamıyoruz telif gerektirdiği için. Bir şarkı da var altında.
Evet,
Harika.
Ve dolayısıyla telefonunda ya da evdeki müzik sisteminde bu şarkıyı açarak bu yazıyı okuyabilirsin.
eşleştiğim.
Ben öyle yapıyorum
Evet.
Hı hı.
sürekli.
Evet, zaten o amaçla da yaptım Ceyda Hanım.
Evet.
Yani hem klasik müzik eserleri var. Sözsüz olması yüksek bir
Evet, çok güzeller hepsi
Evet,
frekanstan
de.
evet.
titreşiyor klasik müzik eserleri.
Aynen.
Aynı zamanda resimle ve resimlere ilham olmuş yazılar, onların yazıları. Müzik de aynı şekilde onlara ilham olan, ben çalışırken ona ilham olan klasik müzik parçaları. Üçü birlikte dinlendiğini bilinçli olarak sol taraftan aslında o çalışmalarda sizi sağ beyne geçiriyor. Ve bütün o kanayan yaralara pansuman yapan müzik, yazı ve resimle sizi aslında bilen ve sezen tarafınızı uyandırarak şifalandıran, içinize derinleşmenizi sağlayan bir bölüm.
Senin resmin tasavvuf serisi, Aslı'nın tasavvuf serisindenmiş. Orijinali 60'a 42 santim kağıt üzerine sulu boya bir eser. Bu eserleri satışa çıkarttın mı Aslı?
Bu eserlerin birçoğu, kitapta yer alan eserlerin birçoğu satıldı, sergilerde satıldı.
Satıldı.
Yani büyük %90'ı şu anda Elimde yok. Bazılarının baskıları var.
Hı hı.
Ama eserlerin birçoğu, kitaptaki eserlerin birçoğu şu anda elimde değil.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten 10 aydır olabildiğince sıklıkla kitabın ve kartlarınla yaşıyorum. Ama bana bugün hediye ettiğin mesela resim hiç çıkmadı benim karşıma. Çok şaşırdım.
Gerçekten. Kartları çekerken hiçbir zaman çıkmadı mı?
Hiç çıkmadı.
Ben onu gördüğümde Melisa ile siz aklıma geldiniz.
Evet.
Aslında benim temalarımda anne kız temaları da çok var.
Evet. Burada bulursam
Birlik teması da çok var.
Hı hı.
göstereceğim.
Ve hayal kurmanın çocuk bir kalbi var. O yazıyı da çok seviyorum ve sizin de biliyorum ki bir hayal kurmanın da çok güçlü bir yanı var. Siz de biliyorsunuz. Zihin çok güçlü bir şey ve siz hayal kurduğunuz zaman aslında ona bir emek de verdiğiniz zaman onu gerçekleştirme gücünüz var ve bilim tarafından bu ispatlanmış da bir şey aynı zamanda.
Evet.
Sende bir karşılığı var mı hayal kurmanın Şahika? Buydu bana hediye ettiğin eser. Bana hiç çıkmadı.
Çok güzel.
Çok. Bayıldım ben de. Ama bana hiç çıkmadı.
Hayal
Çok güzel değil mi?
çok güzelmiş gerçekten.
Evet.